Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki derste Photoshop'a fotoğraf eklemeyi görmüştük arkadaşlar. Bu dersimizde ise arkadaşlar Photoshop'a eklediğimiz fotoğrafı ya da sayfamızın biz Photoshop'ta acaba hani yakınlaştırıp nasıl gözüktüğüne bakmak istiyorsak, hani detayların nasıl gözüktüğüne ya da uzaktan bakmak istiyorsak bunu nasıl yapacağız? Yani genel olarak sayfamızı nasıl yakınlaştırıp nasıl uzaklaştıracağız? Bunun arkadaşlar çok kolay bir yolu var. Ben C T R L'ye tıklayıp klavyemde artıya tıkladığım zaman sayfam bana yakınlaşacak. Eğer C T R L'ye tıklayıp yine klavyemde eksiye tıklarsam yine aynı şekilde resmim yani sayfam uzaklaşacak arkadaşlar bana. Eğer bunu böyle yapmazsak da arkadaşlar şuradaki büyüteci kullanaraktan da ben aynı şeyi yapabilirim. Bakın şöyle büyütecin üzerine bir artıyı görüyorsunuz. Artı ile beraber şöyle sağa doğru kaydırdığım zaman klavye faremi bu yakınlaşacak. Hatta daha da yakınlaştırayım ve tam tersi yönde yaptığım zaman da uzaklaşacaktır arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.